Tamam bak bekliyorum, hadi takip isteğimi kabul et hadi.
Tamam dayıcığım, kapattıktan sonra kabul edeceğim. Tamam hadi hoşça kal. Ya anne, siz benim Instagram hesabımı niye akrabalara veriyorsunuz ya? Her fotoğraftan sonra altına yorum yapıyorlar. Bikinili fotoğraf attıktan sonra arayıp imalı imalı konuşuyorlar.
Ya dayın dedim kızım, ne olacak bir şey yok.
Ya kim olursa olsun yani, bak şimdi hesabımı kapatacağım. Sana sorarlarsa kullanmıyor de. Kendime yeni bir hesap açıp telefon numaramı da değiştireceğim. Lütfen kimseye verme, tamam mı? Yeter artık, bıktım ya.
Ne olacak kızım ya?
Ben gönül yakmayı bilmiyorum.
İki dakika ara veriyoruz. Dayı, ne işin var senin burada?
Bizden kaçabileceğini sandın he?
Dur, vurma beni dayı. Eve gidip abdest alıp.
Al şu telefondan kendine takip isteği at, sonra da kabul et. Bekliyorum burada.